Merhaba gençler, kazanım 127 birinci soru. Şimdi şöyle baktığımızda bu bir kare, uzunluklar verilmiş, x soruluyor. Şuraya A açısı, buraya B dersek A ile B'nin toplamı 90 olduğu için burası da A olacaktır, burası da B. Yani kısacası şu iki üçgen nedir? Benzerdir. Fakat benzerlikten öte şöyle bir durum var. Şu kenar ile bu kenar eşit. Yani 90'ın karşısı ile 90'ın karşısı eşit olduğundan dolayı bunlar eş üçgenlerdir. Eş üçgen oldukları için burada A'nın karşısında ne varsa burada da A'nın karşısında olur. Yani şurası da 5 olur. Şimdi şu uzunluğumuz toplamda 12. Yani DF uzunluğu 12, FC uzunluğu 5, 5, 12, 13 üçgenine göre DC 13 olur. Dolayısıyla X de 13 bulunur. Evet, bu sorumuzda da şöyle hareket edeceğiz. Şimdi şu kenar uzunluğuna A diyelim. Burası da A olur. Bu kalan parçaya da B diyelim. O zaman karenin bir kenar uzunluğu A artı B olur. Şu açımız 90 derece. Bu açımız da 90 derece. Şimdi kenar, açı, kenar. Yani üçgen EDC üçgeninde A kenarımız var. 90 derece açımız var ve A artı B var. Yine DAF üçgenimizde A kenarımız var. 90 derecelik açımız var ve A artı B var. Kenar açı kenara göre bu iki üçgen eş olur. Yani şu üçgenimizle şu üçgenimiz nedir? Eştir. Bunlar eş ise bu durumda eşit kenarlar karşısındaki açılar da eşit olacaktır. Buraya A dersem o zaman A'nın karşısındaki şu açı da A olacaktır. Şuraya B dersem A ile B'nin toplamı 90 derece olur. Nerede? EDC üçgeninde. O zaman A ile B'nin toplamı 90 ise şu açımız da 90 olur küçük üçgende. AEK üçgeninde. Orası 90 ise Öklit'ten dolayı şurası 4 verilmiş. Burası 9 verilmiş. O zaman şu uzunluğumuz 4 ile 9'un çarpımı DK'nın karesine eşit olduğu için 6 olarak bulunur. Şimdi burası 6. Burada bir dik üçgen var. Şu üçgenimiz dik üçgen. Bir kenarımız 6. Bir kenarımız 9 ve burası da A artı B. Yani aslında x. O halde x kare eşittir 6'nın karesi artı 9'un karesi. X kare eşittir 36 artı 81. Buradan x eşittir 3 kök 13 olarak bulunur. Bu sorumuzda da bir kare verilmiş. X soruluyor. Şimdi hemen şuradan bir dik inelim. Bu dik indiğimizde şuraya, şu açıya, şu açımıza A dersek, buraya da B diyelim. A ile B'nin toplamı 90. Dolayısıyla burası A olur. Burası da B olur geçişlerden. Şimdi şu üçgenimizle şu üçgenimiz eştir. Neden? Çünkü 90'ın karşısında şöyle çizeyim. 90'ın karşısında yeşil çizgi ve burası da 90'ın karşısı aynı uzunluk. Kare olduğu için. O halde bu iki üçgen eşse A'nın karşısında ne var bu üçgende? 4. Burası 4 olur. Toplam 8'di burası. O zaman burası da 4 olur. Şimdi peki şimdi şu uzunluğumuz 8. Bu uzunluğumuz 4. Burası o zaman ne olacaktır? 4 kök 5 olacaktır. O zaman şurası da 4 kök 5 olur. Bu üçgenimiz şurada DAE üçgeni dikinilmiş, tabanı iki eş parçaya bölmüş. O zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Yani x de 4 kök 5 olarak bulunur. Hoşçakalın.